Sevgilin bugün de mi yok?
Ha?
Sevgilin bugün de mi yok dedim. Yoksa seni bıraktı mı?
Bu kız bırakılır mı ya? Hayatta bırakmam. Selam güzelim. Tamam. Tehlike geçti.
Şey, tamam. Ben teşekkür ederim.
Neyse. Ben gideyim.
Aşk dediğin belki de budur. Hep acıtır, arkandan vurur. Belki de bu son sefer olur.
Yeşim. Ya şimdi nasılsa burada görevimizi bitirdik. Seni de verdik gitti ya. Ben arkadaşlarla çıksam ayıp olmaz değil mi?
Ay
Bekliyorlardı.
olmaz tabii de. Yani Denizciğim yine böyle gecelerin prensine bağlamasan olmuyor mu?
Kafa ütüleme prenses. İyi eğlenceler size. Görüşürüz kızlar.
Deniz Aras! Nereye kadar koşacaksın?
Ha?
Yorulmayacak mısın? Hadi yorulmadın. Koşunca unutmak garanti mi?
Neyi unutmak garanti?
Yaşamının orta yerinden kırıldığı anı.
Deniyorum.
Ya denerken kaybolursan?
Öyle bir ihtimal de var tabii.
Bir ihtimal daha var.
Neymiş o?
Belki seni biri bulmayı dener. Tabii sen de denersen.
Teşekkür ederim cici kızım.
Alayım Meftune abla. Deneyelim bakalım doktorcuğum.
Günaydın.
Günaydın ne?
Günaydın arkadaşım.
Benim sana benzeyen arkadaşım yok.
Ha. Neyin var o zaman?
Ee, tam emin değilim ama bir sonraki kız arkadaşıma çok benziyorsun sanki.
Bir sonraki kız arkadaşın.
Hı hı.
Bu kaçıncı kız arkadaşın oluyor?
Ee, ilk.
Ne?
Duydum.
Deniz, senin birlikte olduğun kızların sayısı...
Onların hiçbirisi benim ne sevgilim ne de kız arkadaşım oldu.
Şimdi bunları neden bana söylüyorsun ki?
Ya dün gece deneyelim derken ben daha önce hiç denemedim. Bunu bilmeni istedim. E, racon ne? Nasıl başlanır?
Hmm. Ee, yani önce... Önce ilk olarak randevuya çıkılır.
Bu akşam?
Nöbetteyim.
Yarın akşam?
Olur. Tamam. Yarın akşam olur.
Tamam. Yarın görüşürüz o zaman.
Tamam. Şey, ben gideyim artık.
İyi. Özle beni.
Hadi oradan.
Merhaba.
Tahmini ne zaman özlersin?
Her şeyi benden beklemesek. Of. Niye cevap gelmedi ki şimdi bundan ya?
Ne o? Mesaja cevap yazmamalar başladı mı?
Of, Gökay, bir git ya.
Ezgi. Bak bu adam seni üzücü.
Of.
Nesi var bunun?
Sana ne abi? Sana ne? Şu kızdan bir uzak durun ya.
Ya Rıfkı, görüyorsun değil mi? Yalın'la Defne ayrıldı diye Defne'yi iyi kız arkadaş şeyi yapacağım dedim. Deniz'le olan ilk randevumu ektim. Ama Defne Hanım ortalarda yok. Yani şimdi yarın da nöbetim var. Deniz'le niye çıkamayacağım?
Benim ne? Bir sonraki hamlem. Bir sonraki hamlem ne benim? Ne benim bir sonraki hamlem? Ne hamlem benim bir sonraki? Ha Ezgi, ne benim hamlem sonraki? Şş, Ezgi. Hamle diyorum, hamle. Ezgi hamileyim.
Nasıl? Nasıl? Gel. Seni karnında bebekle mi terk etti o? Alçak herif!
Ne?
Allah bilir kesin o bebek benden de değil demiştir o. Ne olacak işte erkek milleti. Defne, o bebek ondan değil mi? Hah, ondan.
Allah ondan mı bilmiyorum ama benden değil Ezgi.
Ha?
Ay öf Ezgi. Çocuk yok, unut. Çocuk mocuk yok, unut çocuğu. Yalın beni terk etmedi. Ben Yalın'ı biraz terk ettim. Ama ta- tam değil böyle biraz.
O ne demek ya?
Ha, işte o ne demek oluyor onu ben de bilmiyorum. Bir sonraki hamlem ne onu da bilmiyorum. Oturup şimdi bunu konuşmamız lazım Ezgi.
Ha, iyi bari. Ay ben de bir an sandım ki boşu boşuna Deniz'le olan ilk randevumu ektim.
Bir dakika. Deniz'le randevumu ektim derken siz ikiniz.
Hani sen söylemiştin ya birinin onu bulması gerekiyor diye. E ben de söz dinledim.
Vallahi de.
Vallahi.
Ay, ya benim ay, güzel arkadaşım. Nasıl sevindim, nasıl sevindim Allah'ım. Nasıl sevindim. Ama şimdi sevinmenin hiç sırası değil. Sevin sevin bir yere kadar. Benim bir sonraki hamlemi düşünmemiz gerekiyor Ezgi. Dur şimdi bir dakika.
Ay, işte bu, işte bu. Ay ben sana dedim. Ay evet işte ya, evet işte. Öyle tatlı kız israf edilir mi ya? Nihayet aklın başına geldi. Dur öpeyim.
Of ya tamam coşma ya. Deniyoruz sadece.
Aa, denemek de neymiş acaba? Ne yani? Ezgi'yi denedin, beğenmedin, bırakacak mısın? Ayıp, ayıp.
Ya yok yok öyle değil canım. Yani e, bakıyoruz işte ben kıvırabilecek miyim bu olayı?
Hangi olayı?
Ya işte sevgililik olayını.
Ay o iş kolay canım. Ben sana öğretirim. Bilmen gereken her şeyi anlatırım. Ders veririm.
Şu Çınar'a verdiğin romantizm derslerinden mi?
Ne var? Ona romantizme giriş bir, sana sevgililiğe giriş bir.
<laughs> Yok canım ben almayayım sağ ol.
Ha biliyorum diyorsun yani.
Yani her ne kadar sevgili kontenjanından olmasa da birçok kızla mesaim olmuştur. Yani idare ederim herhalde.
Ay biliyoruz biz o mesaileri canım. Fazla mesai onlar. Çok fazla mesai yaptın sen. Ama şimdi sektör yeni, kurallar yeni. Mesela <clears throat> iyi geceler mesajı atıldı mı Ezgi'ye?
Yo.
İşte daha hiçbir şey bilmiyorsun Deniz. İyi geceler mesajı atmayan sevgili mi olurmuş? At at at. Hemen at hemen.
Ne yazayım?
E, iyi geceler yaz.
Aferin, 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 aferin. Ee, şimdi kendini böyle daha bir sevgili gibi hissediyor musun?
İyi geceler mesajı attım diye mi? Bilmem. De. Yani böyle bir iyi geceler masajı olsaydı belki daha bir sevgili hissedebilirdim kendimi.
Of Deniz! Masaj falan yok. Mesaj var bundan sonra. Mesaj.
İyi de nasıl olacak o? Hem sevgili olmayacaksın hem de terk etmeyeceksin.
Nasıl sevgili olayım Ezgi? Ha? Aşk biter diyen adamla sevgili mi olurmuş canım?
Tabii. Yani tamam olunmaz da terk etmemek de bir garip yani.
Terk edemem. Çünkü Çınar abim haklı. Çünkü barutçular terk etmez. E şimdi ben adama aşık oldum bir kere. E o da bana aşık. Ben de Defne barutçuysam Yalın arasa o aşk biter cümlesini yedirmeliyim. Hı. Anlamalı aşkın bitmeyeceğini. Ama nasıl?
Düşünelim.
Ha bu arada sen mutfaktayken sana mesaj geldi.
İyi geceler.
Deniz iyi geceler mesajı attı.
Ya. Aa, ver bakayım sen şu telefonu bir bana.
Ya, ya ne yapıyorsun ya?
Kızım ver, Deniz'i arayacağım. Senden bir numara çıkmadığına göre onu arayıp soracağım bir sonraki hamlem ne diye, ver.
E, kendi telefonundan arasana.
Benim şarjım bitti yahu, ver. Yok kızım bir... Ya Ezgi bir bırak aman ver, yetmişte anlaşalım Allah aşkına, ver şu telefonu be. Aa. Telefonu açtırmadı. Hı.
Cevap vermezse uyumuştur. Geç cevap verirse kendini ağırdan satıyordur. Sadece iyi geceler yazarsa senden romantik bir mesaj bekliyordur. İyi geceler yazıp sonuna gülücük koyuyorsa mutlu olmuştur. İyi geceler yazıp sesli harfleri yazmazsa...
Ararsa?
Çüşünüz. Hiçbir erkeğin mesajına karşılık aranır mı ya? Ezgi'ye de kuralları öğretmem gerekecek.
Çok özlemişiz sanki.
Ha canım, çok özlemiş.
Defne?
Hı. Şimdi seni hayal kırıklığına uğrattığım için çok üzgünüm küçük patroncuğum. Ama Ezgi'yle cıvıldaşmanızın hiç sırası değil. Büyük patronla ilgili yardımınıza ihtiyacım var.
Yalın'la ilgili mi yardım istiyorsun benden? Nasıl yani?
Şimdi biz ayrıldık ya. Heh. Ben dayanamadım, gittim istifa ettim. Ondan sonra da o istifayı yırttım. Çünkü barutçular terk etmez. Fakat terk etmeyip ne halt yerler bu barutçular, hiçbir fikrim yok. Heh, şimdi sence ne yapmalıyım Deniz? Ha, benim bir sonraki hamlem ne?
Ee, biz bunu yarın kahvaltıda konuşsak mı?
Aa, çok iyi fikir valla. Olur. Yeşim'e de söyle, yarın stratejik bir toplantı yapalım, bir şey yapalım. Tamam, bir el atın şu duruma Deniz.
Tamam, merak etme. Yarın kahvaltıda görüşürüz o zaman.
Ezgi arıyor. Kahvaltı yapacağız.
Hayırdır Ezgi ile?
Ya işte deniyoruz.
Ee o Defne cadısı ne yapıyormuş? Bir şey dedi mi?
Aa, yok ya bir şey demedi. Niye ki?
Hiç öylesine.
Ee, e, sizin Defne ile son durumunuz ne abicim?
Hiç fikrim yok. Sabah istifa etti. Akşam gelip istifasını yırttı. Sonra da çekip gitti. Beni delirtmek istiyor değil mi? Sizce bir sonraki hamlesi ne?
Evet.
Ne gülüyorsunuz?
Aa, ne gülmesi ya? Kim gülmüş? Ee, ben şey yapıyordum. Habibi arabamı pert ettiği için ağlıyordum. Deniz de beni güldürmeye çalışıyordu. Ya.
Ne yaptı ne yaptı? Arabanı mı pert etti?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.